19 yaşındaki Semih Çelik yarım saat arayla bu eylemleri gerçekleştirmiş, en çok merak edilen de neden ve nasıl bunları yaptı. Türkiye geçtiğimiz hafta İstanbul Fatih'te yaşanan olayla sarsılmıştı. Yürütülen soruşturmada elde edilen detaylar şaşkınlık meydana getirdi. Gizli bölmede 4 saat geçirdiler. Bir yandan 3 isimden de elde edilen dijital materyaller incelenirken diğer yandan görgü tanıkları aile üyelerinin de tek tek ifadesi alınmakta. Zanlı Semih Çelik'in surların boşlarına çıkardığı İkbal Uzuner'i surun hemen içerisinde gizli bir odada yaşamdan kopardığı tespit edildi. Edinilen bilgilere göre Çelik burada bu gizli bölmede İkbal Uzuner'le birlikte yaklaşık 4 saat geçirdi. Çelik'in Ayşenur Halil'i kendi evinde yaşamdan kopardıktan sonra surlara hareket ettiği ve İkbal Uzuner'le burada buluştuğu ortaya çıkmıştı. Edinilen bilgilere göre Çelik burada bu gizli bölmede İkbal Uzuner'le birlikte yaklaşık 4 saat geçirdi. Güvenlik birimleri, surun iç kısmında yaşanan olayla ilgili çevreden herhangi bir ses duyulmamasını, bölmenin surun iç kısmında kalmasına ve kalın duvarların olmasından kaynaklanabileceği ihtimalini göz önünde bulunduruyor. Cani'nin cep telefonu son olarak surdan sinyal verdiği öğrenilmişti. Güvenlik birimleri surlardaki kedikler dahil tüm bölgede kayıp cep telefonunun izini sürüyor. Olayı cep telefonu mesajları aydınlatacak. Yürütülen soruşturma kapsamında İkbal Uzuner'in cep telefonunun şifresi çözülürken Ayşenur Halil'in ise iPhone olan cep telefonunun şifresi henüz kırılamadı. Semih'in bilgisayarı açıldı. Polis ekipleri Semih Çelik'in kullandığı elektronik cihazlarını incelemeye aldı. Çelik'in açılan bilgisayarında İkbal Uzuner'le ilgili çektiği, Uzuner'i yaşamdan koparmayla ilgili bahsettiği video tespit edildi.